Geçtiğimiz hafta İstanbul Kapalı Çarşı'da tarihin en büyük kaçak pırlanta operasyonu düzenlenmişti. bir milyar altı yüz doksan beş milyon liralık e, pırlanta, değerli taş, ziynet eşyası ve tarihi eser ele geçirildi bu operasyonda. otuz kişinin tutuklandığı operasyona ilişkin yeni detaylara ilk kez A Haber ulaştı. Mehmet Karataş'la konuşacağız detayları. Evet Mehmet, seni dinleyelim. Hakikaten büyük bir operasyon ama nasıl gerçekleşti, detaylarında neler var? Söz sende.
Evet, aslında filmleri aratmayacak bir operasyon gerçekleşti ki özellikle de yapılan bu operasyonun Kapalı Çarşı'da olması ayrı bir önem taşıyor. Çünkü on beşinci yüzyıldan bu yana Kapalı Çarşı ticaretin kalbi olarak yer alıyor ve bugün gerçekleşen İstanbul'da yapılan bu operasyon tarihin en büyük operasyonlarından biri ki Kapalı Çarşı'da hiç böylesine büyük bir operasyon gerçekleşmemişti. Evet, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı kritik bir soruşturma başlattı. İstanbul polisi ise dev bir operasyon yaptı. Bir tarafta müthiş bir senaryo çizilmiş ama polis e, bu senaryoyu yırttı attı desek yanlış olmayacak. Burada özellikle de siz de az önce belirttiniz, iki milyara yakın bir e, değerli taş ve pırlanta ele geçirildi. Ve bir yandan da tabii ki bunun bir de vergisi var. Tamamına baktığımızda iki milyara aşkın bir kaçakçılıktan bahsediyoruz ve yapılan bu operasyonda otuz kişi de tutuklanmış oldu. Peki nasıl geldi bunlar? Bu kaçak pırlantaların, kaçak değerli taşların yolculuğu nasıl? Şimdi bunun hem operasyonun detaylarını hem de e, tüm bu yapılan bu pırlantaların yolculuğunu hı hı. anlatacağız. İlk olarak şunu söyleyeyim.
Önce olması olması gerekeni veriyoruz galiba burada, değil mi?
Çıkış noktası Hindistan. Evet, ilk olarak işte adım adım pırlanta operasyonunu şöyle anlatalım. Kıymetli Madenler Borsası'na üye olan şirketler arasında el değiştirme, yani kendi aralarında alındığında yüzde beşlik bir gümrük vergisi oluyor. Hı hı. Ama eğer ki siz dışarıdan birilerine bunu veriyorsanız ya da eğer burada e, Kıymetli Madenler Borsası'na üye değilseniz hı hı. İstanbul Ticaret Odası'nda, o zaman ne yapıyorsunuz? yüzde yirmi beşlik bir vergi hı hı. ödüyorsunuz. Tabii bunlar da kaçakçı olduğuna göre buraya üye olmaları mümkün değil. Ne yapıyorlar? Kaçak yollarla bunları getirmeye çalışıyorlar. Ve bir de bunlar geldikten sonra bir bekleme süresi oluyor. Ne oluyor? Darphane ve Türkiye laboratuvarlarında yaklaşık bir ayı bile bulabilecek kadar bir inceleme yapılıyor. Neden? Çünkü kendi aralarında getirmiş oldukları faturada manuel ne oluyor? Piyasa değeri bir milyon olarak ya da değerli taşların değeri bir milyon olarak belirleniyor. Ama burada darphanede ve herhangi bir laboratuvarda bu inceleme yapıldığında aslında bunun değerinin bazen beş milyon olduğu ortaya çıkabiliyor.
Tabii şimdi mesela pırlantada e, karatına göre, berraklığına göre, rengine göre farklı farklı e, fiyatlar e, biçilebiliyor.
Evet.
Siz değersiz bir pırlanta gibi e, belgelendirebilirsiniz ama aslında o çok değerlidir. Yani ortada e, ciddi bir kayıp <laughs> kaçak durumu oluşabilir.
İşte bu yüzden de bunun önüne geçebilmek için her gelen ürün ne oluyor?
Darphanede burada bir laboratuvar incelemesine alınıyor ve değeri doğruysa zaten veriliyor. Ama dediğim gibi bu bazen bir hafta, bazen on gün ve on beş gün, hatta bir aya kadar uzayabiliyor. Onlar da bunun bu şekilde uzamasını istemiyor. Ve takdiri kıymeti belirleniyor. İşte sizin dediğiniz gibi onlar her ne kadar değersiz gibi gösterse de bu laboratuvarda çıkan sonuç gerçek değerini ortaya koymuş oluyor. Aksi takdirde işte dediğim gibi beş milyonluk olan bir ürünü bir milyon olarak gösterebiliyorlar. Hı hı. Yani ana sebep bu. Şimdi diğer barkoyu gördüğümüzde yavaş yavaş operasyona doğru gideceğiz. Sebebi buydu. Bu şekilde işte getiriyorlardı. Bir yandan da peki bunlar nasıl geldi? Bu pırlantaların kaçak yolculuğu nasıl oldu? Hemen ilk olarak şunu söyleyeyim. Evet. Hindistan'dan Türkiye'ye getirilmiş olsa, bunların çıkış noktası bu arada Hindistan. Hı hı. Eğer Hindistan'dan getirilmiş olsaydı bir vergi uygulanacaktı. Ama onlar ne yapıyorlar? Hindistan'dan Dubai'ye götürüyorlar çünkü vergi uygulaması yok. Hı hı. Ve bunun dışında bir de Dubai'ye götürmelerinin sebebi de Dubai'den İstanbul'a geldiğinde yine vergi yok. Hı hı. Ne yapıyorlar? Önce kendilerine vergi uygulanmayan Dubai'ye, ardından da oradan İstanbul'a getiriyor ve sertifikalar da aynı sistemle geliyor. Hı hı. Dediğim gibi az önce hem düşük maliyet göstermenin önüne geçiliyor, hem vergiden kaçmanın hem de zamandan kaçmak adına aslında tüm bunları yapıyorlar ama burada da hem maliyeti düşürmemeleri hem de vergiden kaçmamaları ve uygun zamanda almaları da yine buradaki yapılan e, yasalar gereği uygulanıyor. Peki bu yolculuk nasıl yapılıyor? İlk olarak Hindistan'da bu taşlar bulunuyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu operasyon sadece İstanbul sınırlarında ve Türkiye sınırlarında değil. Daha önce yine bu stüdyoda söylemiştim. Bugün İstanbul'da e, emniyeti yöneten bir istihbarati akıl ve bu istihbarati akıl sadece Türkiye sınırlarında değil, sınırın dışında da bir yolculuk yapabildiğini bu operasyonda görüyoruz. Hindistan'dan Dubai'ye bir yönetici belirleniyor. Bu yöneticiye teslim edildikten sonra burada belli kuryeler var. Birazdan arkadaşlarımız o özel görüntüleri de ekranlara taşıyacaklar. Bu kuryelerin her biri bunları Türkiye'ye götürmek üzere yolculuğa çıkıyor. Bunların içerisinde kadınlar da var. Turist olarak gitmiş, orada gelirken bu taşları üzerinde taşıyorlar. Çünkü bunları normal X-ray'den geçirdiğinizde görülüyor. Ama normal kontrol kapısında geçtiğinizde Banuel bunu görmüyor.
Tabii filmlerde, dizilerde de hep görürüz. Kuryeler hep güzel kadınlardan tercih edilir ve genellikle bu işte e, e, pırlantaları mücevher olarak üstlerinde taşırlar. Ona da karışan, görüşen olmaz yani.
Evet. Tam olarak öyle, işte yayına başlarken dedim ya, bir film senaryosu gibi ama polis bu senaryoyu yırttı attı. Şimdi burada dediğiniz gibi işte turist olarak gitti ama Türkiye geldikten sonra o güzel dediklerimiz ya da kadınları kullanmıyorlar. Burada başka birileri devreye giriyor. Burada bir yönetici var ve bu yönetici burada bulmuş olduğu Hintli kuryeler var yine aralarında. Burayla birinci çıkış noktasıyla bağlantılı olan. Sonra bunları alıyorlar. Bu yönetici bunu alıyor. Nasıl aslında peki doğru kişiye mi gitti gitmedi mi onu da birazdan anlatacağım. Ee, bu yönetici de ne yapıyor? Buradaki kuryelerine veriyor ve nereye gidiyor? on beşinci yüzyıldan beri var olan Kapalı Çarşı'ya gidiyor. Bakın yapılan bu operasyonda çok büyük isimler gözaltına alındı. Özellikle sadece Kapalı Çarşı camiasında değil, aslında dünyanın farklı ülkelerinde de bilinen isimlerdi. Onların da tutuklandığını söyleyeyim.
Ve bunlar kapalı çarşıya getiriyor. Peki kapalı çarşıya nasıl veriyorlar? Şimdi onu görüntülerde göreceğiz ama bir sonraki barkodu arkadaşlarımız verirse.
Geliyor.
Bu arada burada sadece elmas olarak düşünmeyin. İçerisinde çok değerli taşlar var. Yine ziynet eşyası var. Hatta yapılan operasyonda uyuşturucu bile ele geçirildi. iki yüz altmış yedi, yanlış hatırlamıyorsam altmış yedi de kaçak e, yine tarihi eser de ele geçirilmiş oldu. Kapalı çarşı operasyon perde arkasında da pırlantaların token tekniğiyle geliyor. Nasıl oluyor bu? Dubai'deki yönetici Türkiye'deki ürünü alacak olan müşteriden, daha doğrusu teslim alacak kişiden bir para üzerinden ne yapıyor? Bir seri numarası istiyor. Bu seri numarasının fotoğrafını çekiyor, Dubai'dekine gönderiyor. Hı hı. O da kendi kuryelerinde son verecek olan kişiye diyor ki gittiğinde diyor bu parayı sana gösteren kimse kim olduğunu sorgulamana gerek yok, o kişiye teslim edeceksin diyor. Ve ürün verilen kurye o müşteriye gittiğinde seri numarası üzerinde olduğu parayı müşteri tarafından gösteriliyor ve seri numarası uyuştuğu takdirde karşısındakinin kim olduğuna bakmadan artık onu teslim ediyor.
Şimdi hemen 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 görüntüleri de verelim.
Bir de şu var, soruşturma süreci ele geçirilen kıymetli maden ve takılar piyasa değeri dediğim gibi yaklaşık iki milyar ve gözaltına alınarak adli mercilerde sevk edilen kırk üç kişiydi. Bunların adli kontrole bırakılanlar oldu ama toplamda otuz kişi şu anda cezaevinde. Bir de görüntüler var. O görüntüleri de şimdi ekrana taşıyalım. Bakın bu gördüğünüz görüntüler,
Şimdi bu son kurye mi?
bunlar son. Bakın getiriyor.
Son kurye.
Artık bunlar o kapalı çarşıdaki kişilere ya teslim etti ya kapalı çarşıdaki kişi adına alanlar alıyor. Sonrasında getiriyor, dükkana teslim ediyor ve bu şekilde bakın çalışan kişi teslim alıyor, fotoğrafı çekti, fotoğrafı gönderdi, ben teslim ettim dedi. İşte bu kurye onlardan bir tanesi. Şimdi birazdan diğerlerini de göreceksiniz. Birkaç burada özellikle kapalı çarşıda birden fazla dükkan var. Ve bunlar hep dünyaca ünlü markalar. Ve bu kişiler bakın kuryeler böyle adım adım takip ediliyor. Zaten İstanbul Polisi'nin de Kaçakçılık Suçlarıyla Mücadele Şube Müdürlüğü Şubat ayında da yine buraya bir operasyon yapmıştı kapalı çarşıya. Orada da ne yapmışlardı? Yurt dışından kaçak yollarla paravan şirketlere para aktarılıyordu. Ardından da burada kriptoya dönüştürülüp takibi imkansız hale getirip yurt dışına aktarıyorlardı. Yani bu anlamda İstanbul'da bu altı ay içerisinde İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde Kaçakçılık Suçlarıyla Mücadele Şube Müdürlüğü iki dev operasyon yaptı. Ama bu oldukça dikkat çekiyor çünkü bu şekilde şu anda tespit edilen bu. Ve bir bilgi alıyor, hem teknik hem de fiziki gördüğünüz gibi sadece ofis içerisinde ele geçirilen güvenlik kameralarıyla değil, sokakta da, o bölgede, kapalı çarşıda, tarihi yarımadada nereye adım attılarsa hepsi takip edildi. Yani bundan çok daha fazlası var ama bu soruşturma bir noktada devam ediyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek de bu operasyonu yakından takip etti ve dediğimiz gibi İstanbul'da da e, istihbarati bir akıl yürütüldü. Ki her zaman söylüyorum, İstanbul'da bugün İl Emniyet Müdürü istihbarat kökenli Selami Yıldız.
Peki.
Ve bunları takibini gerçekleştiriyor. Suçüstü de yakalananlar var. İşte onlardan e, birkaç tanesi de bunlar.
Peki.
Ve yapılan bu operasyonda dediğimiz gibi kapalı çarşıda e, kaçak pırlanta, değerli taşlar getiren kişiler ele geçirildi ama bir yandan da bu soruşturmanın devam ettiğini de belirteyim.
Mehmet, çok teşekkür ediyoruz. Bizi ve izleyicilerimizi bilgilendirdin.
Teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz biz de sana.